Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne oynayacağımızı biliyorsunuz zaten. Merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tane gizli yer göstereceğim. Saklanma. Oyunda saklambaç oynadığınızda iyi yer. Bakın. Arkadaşınız sayıyor değil mi? Bakın polis yerine girin. Hemen. Hemen girin. Şöyle çıkın. Bak ekran kararı. Akşam olmuş. Ondan sonra görüyorsunuz ya. Bak şurası. Burası boşluk değil. Buradan biraz aşağı gidiyorsunuz. Bakın. Buradan da gidiyorsunuz. Böyle. İşte. Öyle oluyor. Bu arada abone olmayı unutmayın. İşte böyle. Anlaşıldı. İşte böyle. Böyle. Videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.